İşten sonra adam eve gitmek için bir araç çağırdı. Şoför bunun paylaşımlı bir yolculuk olduğunu ve iki kişi daha beklemeleri gerektiğini söyledi. Adam pek önemsemedi. Telefonunun sadece %5 şarjı kaldığını fark edince şoförden bir şarj aleti ödünç almak istedi. Tam o sırada başka bir yolcu bindi. Bunun kendi şirketindeki amiri olduğunu fark etti ve hemen yer açmak için kaydı. Oturur oturmaz amir telefonunun da bitmiş olduğunu fark etti. Adamın ona şarj aletini vermekten başka çaresi yoktu. Amirinin telefonunda hala %65 şarj olmasına rağmen adam tek kelime bile söylemeye cesaret edemedi. Bir süre sonra amir neden hala hareket etmediklerini sordu. Şoför hala bir yolcu beklediklerini açıkladı. Amir zamanında gelmeyi bilmeyen birinin kendi şirketlerinde çoktan kovulmuş olacağını söyledi. Bir süre sonra üçüncü yolcu geldi. Patrondu. Onun için en rahat yeri ayarlamak üzere herkes hemen pozisyon aldı. Yolculuk sırasında patron da bir şarj aleti istedi. Amir hemen şarjı verdi ama patronun telefonunun %95 şarjda olduğunu fark etti. Meğerse patron OCD'ydi ve telefonu tam şarjlı değilse aşırı rahatsız oluyordu. Amir patronu övmeye başladı. Her gün tüm şirket işlerini yürütüyorsunuz, telefonunuzun şarjını düşünmeniz doğal, dedi. Ardından adamı küçümseyerek patronun başarısını öne çıkardı. Adam sadece başını sallamakla yetindi. Sonra patron, parayı elde etmek bu dünyada en kolay şeydir. Ama başarılı olmama rağmen eskisi gibi mutluluğu hissetmiyorum, dedi. Yorum o kadar kendini beğenmişti ki şoför bile rahatsız oldu ve adam derinden huzursuz hissetti. Sonunda şoför lüks bir villanın önünde durdu. Amir ve patron oradaki evlerin kendileri için çok pahalı olduğunu söyleyip yanlış yola mı saptıklarını sordular. Şaşkınlıkla adam arabadan indi ve lüks villaya yürüdü. Ancak o zaman patron bu adamın aslında onlardan çok daha zengin olduğunu fark etti.